Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süreden sonra tekrar birlikteyiz. Liglerin bitiminden sonra uzun bir süre maç paylaşımı yapmadım. Bugün 3 Temmuz 2023'ten seçtiğimiz 3 maçı sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. İlk maçımıza geçelim. İsveç Ligi'nden Elfsborg Hammarby karşılaşması arkadaşlar. Arkadaşlar Elfsborg ligde iyi giden bir takım. Bir mağlubiyetleri var. Hammarby 9. sırada 16 puanı var. Arkadaşlar Elfsborg'un gol atmakta sıkıntı çekmediğini görüyoruz. Rahat galibiyetler aldığını görüyoruz. 3-0, 6-1 gibi net skorları var. Formda bir ekip. Hammarby ise inişli çıkışlı dönemler geçiriyor. Ben Elfsborg'un buradan galip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. 1.43 oranımız var. İç sahada da Elfsborg yine gördüğünüz gibi gol bulmakta hiç zorlanmıyor. Net galibiyetler alıyor. Hammarby ise deplasmanda galibiyeti yok son 5 maçta. O yüzden ben Elfsborg'un rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Yine net bir skorla galip geleceğini düşünüyorum. Bu yüzden bu karşılaşmaya benim tahminim Elfsborg galibiyeti yönünde olacaktır arkadaşlar. İkinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Yine İsveç Ligi'nden. Puan durumuna baktığımızda arkadaşlar deplasman takımın 21 puanla 5. sırada olduğunu görüyoruz. Ev sahibi takımın ise 15 puanla 10. sırada olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve baktığımız zaman ev sahibinin son 5 karşılaşmasında yine inişli çıkışlı bir grafik çizdiğini görüyoruz. Ve gol bulmakta sıkıntı çektiklerini görüyoruz arkadaşlar. Son maç dışında gol bulmakta sıkıntı çektiğini görüyoruz. Kalmar'ın ise son 5 maçı gayet güzel formda bir ekip Kalmar. Gol bulmakta sıkıntı çekmiyorlar arkadaşlar.
Bu yüzden Kalmar'ın mağlup olmayacağını düşünüyorum ve risk alarak Kalmar'ın galip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu karşılaşmaya tahminim deplasman ekibin galibiyeti yönünde olacaktır. Üçüncü karşılaşmaya geçelim arkadaşlar. Norveç Ligi'nden Stabæk kendi evinde Strømsgodset'i ağırlıyor. Arkadaşlar, iki ekip de inişli çıkışlı bir grafik sergiliyorlar. Stabæk aslında son 4 karşılaşmasında gördüğünüz gibi galip gelememiş. Deplasman ekibin gol bulmakta sorun yaşadığını düşünmüyorum. Gollerini atıyor. Son maç hariç. O da Molde deplasmanı. Yani normaldir. Ben burada bol gollü bir karşılaşma olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve 2.5 üst tercihini bu maç için sizlere öneriyorum arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu tahminlerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım maçlarımı değerlendirirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum arkadaşlar.